Şimdi ÖZŞEFKATİN bir nörobiyolojisi de var. İnsanın sinir sistemi e, üç aşamalı diye düşünelim. Hatta bir dördüncüsü bile var diye düşünelim. E, ventral vagal çalıştığı zaman, aktif olduğu zaman insan merak duygusu içerisinde bağ kurabiliyor. Hani çıkayım dışarı arkadaşları göreyim, enerjisi yerinde. Sempatik sisteme geçiş kolay ama sempatik sistemi her geçtiğinde savaşta takılmıyor. Ventral vagal e, meditasyonda da hissedebiliyoruz e, vagus sinirimizi veya nefes aldığımız zaman veya daha kolay pratikler de var. Videolarımda bahsediyorum. Bir de insanların sempatikte sıkışmış bir versiyonları var. E, o da e, her an her şey tehdit algısı gibi gelen. Tehdit algısı büyürse sistem donmaya geçiyor.